Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Dondum <laughs> çünkü intronun girmesi gerekiyordu ama girmedi. Olsun, şimdi 18 saniye var, sonra başlıyoruz. Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bir Fevkalade Sohbetler daha sizlerle birlikte olmak gerçekten çok güzel. 2025'in ilk yayınına hoş geldiniz. 2025'in ilk yayında ne yapalım ne yapalım? Defter, kalem, fırça konuşalım, daha ne konuşacağız? Evet, bugün sizlerle yeni temin ettiğim ama daha çizmeye başlamadığım Strathmore'un Mix Medyasını konuşacağız. Bu defteri çok merak ediyorum. Bunun için bugün bir eskiz yapacağız ama biraz defterler, kalemler ve bunlardan bahsederek bir bilgi verelim. Hani mesela Chiaroscuro yayınında, Işık Gölge yayınında Strathmore'un bu aynı serinin Toned Grey versiyonunu kullanmıştık. Orada böyle bir çizim yapmıştık. Farklı defterler, farklı kağıtlar var. Önümüzdeki haftalarda bu tip yayınları gene yapacağız. Mesela bir tane Güven'in yeni satmaya başladığı Scholler Hammer adında bir watercolor serisi var. Bu kağıt böyle kalın, güzel. Bunları da deneyeceğiz. Yani biraz böyle malzeme testiyle başlayacağız. Çünkü aslında paper is the king. Yani bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Yani sıklıkla kalem mi daha iyi, fırça mı daha iyi, o mu daha iyi diye sorulur. Hayır, öyle değil. Paper is the king. Her zaman kağıt daha öncelikli, kağıda göre bakmak, kağıda göre düşünmek, kağıda göre konuşmak gerekir. O yüzden bugün burada defterimize bakıyor olacağız. Öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Hepinize merhabalar diyelim. Yayının bu arada 2025'in ilk yayınını gerçekleştirmiş oluyoruz. Uzun zamandır görüşmedik. Bir sene oldu <laughs> görüşmeyeli. O yüzden şimdi sizlerle birlikteyiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yılın ilk yayınında hepimize hayırlı olsun. Pazar, çarşamba yayınlarımıza genel olarak devam ediyor olacağız. Bu yayınlara devam etmek için de süper chat, süper sticker gönderirseniz, işte beğenir, abone olur, zil var, zile tıklarsanız gerçekten fevkalade olur diyelim. Ve devam edelim. Şimdi şunu hep söylemek lazım. Bir çizim önce ve her şeyden çok çizim aracının dışa vurumudur. Bu sebeple malzemeye hakim olmak gerekir. Çok kişi malzemenin esiri olur. Evet, malzemenin esiri olmamak lazım ama malzemeyi tanımak da lazım. Yani bu hep böyle bir dualite var zaten sanatta. Hep böyle bir ikililik hali var. O da var ama aslında bu da var. Ne kadar güzel. Hoş geldiniz ilk yayınınıza. Yorumu gördüm. Herkes resim yapabilir mi? Yorumu size, son yorum size ait değil mi? Huysuz resim öğretmenlerinin sanat ve resim hakkında bir şey öğretmediği gerçeğini ayrıca bir videoya da ele almak lazım.
Onu da ayrıca konuşalım. Evet, pardon. Dağıttım konuyu, özür diliyorum. Malzemeye esir olmamak ama malzemeden haberdar olmak lazım. Yani kötü malzemeyle de iyi iş çıkmıyor. O yüzden kağıt önemli, defter önemli. Bu defteri yurt dışından getirttim. Amazon'dan eskiden daha rahat getirtiliyordu. Artık bu son vergi şeylerinden sonra pek getirtilemez oldu ama Allah'tan çok şükür yurt dışında yaşayan öğrenciler var da onlardan istiyoruz ve getiriyoruz. Dolayısıyla böyle bir durum var. İzleyicilerin nicklerini ne ilgimi çekiyor. Bunu hiç okuyamıyorum bile. Dolayısıyla çok rahat hatırladım ama yorumunuzu da ayrıca beğendim. Cevap yazmaya vaktim olmadı. Bugün 11'den itibaren dosya bakıyorum. Yayında aşırı böyle hype, böyle yukarıda heyecanlıyım falan. Sebebini söyleyeyim arkadaşlar. 15 Ocak'a kadar tam 7 tane dosya teslimimiz var. Öğrencilerimle WhatsApp, Google Slides, o bu şu, tekrar ara yayınlar, konuşmalar, konferanslar, ses göndermeleri, ses almaları falan. Müthiş yoğun bir hafta serisi geçiriyorum. O yüzden böyle aşırı enerjiyim. Onu da hemen söyleyelim. Paper'a dönüyorduk. Pardon, dağıldım. Paper is the king. Bam bam ba. Aslında Paper is the King'i böyle bir Elvis Presley havasında söylemek de iyi olabilirdi. Dun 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 dun. <laughs> Neyse, bu Strathmore kağıtları çok seviyorum. Ben sağ olsun öğrencilerim de getiriyor. Mert'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Kullanılan malzemenin resimdeki katkısı fazla mı? Fazla fark yaratır mı? Evet, yaratır. Yani kullanmayı bilmiyorsunuz, hiçbir fark yaratmaz. Yani elinizde iyi malzeme var diye daha iyi resim yapmazsınız. Olay o. Elinde daha iyi resim malzeme var, resim malzemesi var diye daha iyi resim yapmıyorsun. Ama resim yapmayı biliyorsan, malzemeyi, kalemi, kağıdı, fırçayı kullanmayı biliyorsan kötü malzemeyle iyi resim yapılmıyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden buna bakmak lazım. Ve gördüğünüz gibi açılışı gerçekleştiriyoruz. Burada güzel bir. Şimdi bu defterler, ya bu ciltleme çok hoş. Ben daha öncekinde de söyledim. Bu ciltleme gerçekten çok hoş. Öbürünün biraz kapağı zarar görmüştü ama olsun. Bu ciltleme çok hoş. Bu oldukça güzel bir kağıt. 190 gramlık bir kağıt. Mix media kağıdı. Yani buna her türlü materyalle iş yapabiliyorsunuz demek. Dolayısıyla keyifli. Fırça olarak ne konuşacağız? Tabii yani en önemli şeylerden biri fırça. Bu Mona Lisa'nın bu fırçalarını çok büyük bir keyifle kullanıyorum. Bunları Türkiye'deki bütün sanat malzemelerini satan yerlerden elde etmek mümkün. Ya bir şey söyleyeceğim, pahalı değil, ederli. Pahalı kalitesinin üzerinde satılan şeye deniyor. Yani bir şey gerçek fiyatından daha yükseğe satılıyorsa pahalı olur ama ederli. Yani bir ederi var ve onu gümbür gümbür oluyor, onu söylemek lazım. Ya bu fırçalar güzel fırçalar, keyifli fırçalar. Bunu yani biraz böyle bu yılı azıcık tematik gitmeye karar verdim. Dolayısıyla böyle belli şeyleri daha sık konuşacağım. Sadece onunla yapacağım. Bugün sulu boyada bu 2 numara ama geniş bol su tutan fırçayı yapacağız. Kalem seçimimiz herkesin merakla sorduğu bir şey olduğu için gösteriyorum. Faber-Castell'in versatil kalemleri veya çizim kalemi diye de geçiyor bazı yerlerde. Mimari çizim kalemi diye de geçiyor. Versatil kalem diye aramak lazım. TK4600'ü kullanacağız. TK4600 uçuş numaranız geldi <clears throat> falan. Bu arada bu yayın bugün yarım saat sürecek. Tam buçukta gidiyorum. TK4600 bunda 3B var takılı olarak. Ve buyurunuz Artline yani Kullanat Rapido kalemi olarak da bugün Sakura Micron'ları kullanacağız. Bugün dolma kalemi özellikle kullanacağım. Hocam bu fırçanın o haydi dijital dünyasında hangi Haçan ben de bunu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Dijitalden anladığımız, güvendiğimiz bir an. Tamer şimdi yayında olsa bize bunun ne olduğunu söylerdi ama Haçan ben bunu bilmiyorum. Nasıl mı? Eskiz yaparak. Yani bol bol çizerek ve yaparak. Bir saniye misafirimiz var. İzninizle misafiri getireceğim. Vallahi gel. Gel mi? Gel. Ama madem geldik izleyiciye merhaba dersin, onu söyleyeyim. Bakın tanımayanlar için Karamel. Karamel yılın ilk yayında gelmeye karar verdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Hoş geldin oğlum. Ve gitme babacığım. Karamel huysuzluk yaptı. Bunları kullanıyor olacağız. Şimdi bir <laughs> teşekkür ederiz. Sağ olun. Kedi, ben hep söylüyorum, Karamel yayınlara gelse bu kanalın izlenme seviyesi bambaşka yerlerde olur. Vatandaş gelmiyor. Şimdi yayın kitap tavsiyemizde bu araların genel şekli olarak What They Didn't Teach You Art School. Onu da hemen söyleyelim. Bunu bu aralar defalarca okuyorum. Buradan başlayalım. Şimdi önce kurşun kalem, yani biraz mix media bir kağıt seçtim ve mix media bir davranış gerçekleştireceğim. Ama sen odaklan müdür. Karameli kıskanma. İyice odak gitti. Müdür, kamera. Okey.
Guys. Odakla. Odakla. Odakladı. Evet. Şimdi Karamel benden daha yakışıklı canım. Ona bir şey demiyoruz. Eyvallah. Ama yayınlara gelmiyor. O ayrı bir durum. Ve bu taraftan devamını çıkartıyoruz. Şimdi ilk izlenim, bugün bu defteri ilk defa çiziyorum. İlk izlenim kurşun kalem muazzam. Akıyor. Akıyor ve hiç geride şey bırakmıyor. Tortu bırakmadan, iz bırakmadan çok çok rahat. Akış çok iyi. Akış gerçekten çok iyi. Wow. Wow. Çizgi çalışmalarının sonunda hangi aşamaya geçmek lazım? Bence bu çok iyi bir soru. Yani şöyle, çizgi çalışmasının sonunda gelinmesi gereken şey Grandmaster Yoda'dır. Yani meditasyon yapmaktan vazgeçip sürekli kendini force'da tutuyor ya. Yani o haldir yani. Yeterli gelmez. İşte hata yapılan yer burası. Bence bu sorunun cevabı burada gizli. Çizgi çalışmasına yeterli değil. Çizgi çalışması bir antrenman. Yani nasıl spora gidiyorsunuz, ısınıyorsunuz veya spordan sonra bir ısınma, bir gerilme, bir açılma hareketi yapıyorsunuz. Çizgi o. Çizime başlamadan önce yapmanız gereken antrenmanınız. İşte burada yapay zeka kullanımını haklı çıkarmak için kendi kendine konuşan bir öğrenci gördüm. <laughs> Bu Akın, seni severim, güzel yorumların var ama buradan şimdi senin vicdanını rahatlayacak cümle çıkmaz benden.
Değil. Eğer her resim bir çizgi, her resim çizgiyle çıkılmış bir yürüyüş olabilir ama her çizgi çalışması şey değil. Antrenman amaçlı yaptığımız işler var. Olur mu canım? O kadar da demedik yani. Güzel. Canberk bunu beğendi. Bu iyi. Şimdi bu kurşun kalem halleri gayet güzel. Çok çok akıyor. Bunlar bu arada Strathmore'un serileri var arkadaşlar bilmeyenler için. Burası seri 500 Excellence seri bu. Yani bu final artık Professional Artist için olan seri. Yani bu çok profesyonel bir malzeme. Onu söyleyelim. Herhangi bir piyasada gördüğünüz 90 şeyler gibi değil. Ben denemek istiyordum zaten. Ben de ilk defa Strathmore. Ben Strathmore'un 400'lerini kullanıyorum biliyorsunuz. 400 seri defterlerini kullanıyordum. 500'ü ilk defa ben de bu yayın vesilesiyle deniyorum. Çok beğendim yani. İlk izlenim muazzam. Şimdi bunun üzerine kurşun kalem üzerine tükenmez kalemi girdiğimizde nasıl bir sonuç verecek, bir de ona bakalım. Bugün yayında bitmeyecek bu arada. Ben biraz antrenman babında yapıyorum. Yanlış yaptık burada. Böyle bir yanlış öğrenciler yapsaydı geldim. Peki neden bu yanlışı yaptım? Çünkü araştırma çizgisini yanlış kullandım. Planı almadan yaparsan böyle olur. Hop. Aa, ben saatleri ayarlamayı istiyorum. Teşekkür ederim Hakkı'ncığım. Çok sağ ol. Beni AI kadar güçlü bir bilgi kaynağı olarak, bilgiyi depolayan bir kaynak olarak gördüğün için dediğim gibi bugün çok hype vaziyetteyim. Bende bir şey yok. Bende saatleri ayarlama enstitüsü hakkında bir şey yok. Çünkü kitabı ben de okumadım. Şimdi burada yaptığım hatanın ne olduğunu söyleyeyim. Burada yaptığım hata şu sevgili dünya vatandaşları. Burada geride de bu perspektifi baştan doğru çıkarmam. Ondan sonra bu açısını ve gidişini görüp perspektifine göre doğru ayarlamam gerekiyordu. Yani en pratik yapacağım şey öyle olurdu. Böylece basamaklarda hatalar, basamakların üstünün görünümünde hata olmazdı. Oysa öyle yapmadığım için gördüğünüz gibi her basamak farklı oldu. Aceleye getirdik, yapmamak lazım.
Ben hata yaptığı için öğrencimi kovmam. 20 yıl içerisinde 1000'den fazla öğrencim oldu. Sadece 3 kişiyi dersi kestim. Bunların ikisi online dönemde. Çalışmazsanız, ödev yapmazsanız ilerlemeyiz birlikte. Hata yapmak öğrenmenin birinci başlangıcıdır. Öğrencisinin hata yapmasından korkan eğitmen, eğitmen değildir. Hata yapmak sizin işiniz. Hata yapmıyorsanız, hata yapmadan bana iş gösteriyorsanız asıl o zaman kovarım. Olur mu? Ha evet, değil mi? Ya aşağıya bir parça bir şey mutlaka yapmak lazım arkadaşlar. Böyle çok şey diye düşünmeyin kendinizi ya. Evet. Özel ders veriyorum arkadaşlar. Fevkaladesohbetler.com adresinden web sayfama girip nerede ne ders verdiğimi görebilirsiniz. Hızlı iletişim için de Instagram'ı kullanabilirsiniz. WhatsApp bu aralar çok yoğun, düzenli cevap veremiyorum. Veya fevkaladesohbetler@gmail.com adresine mail atarsanız, kendinizi biraz tanıtırsanız konuşuruz. Cep telefonu numaram da bu. Buralardan bana ulaşabilirsiniz. Web sayfasında başka bir telefon yazıyor. O biraz böyle genel bir şey. Burada yayında kullandıklarımı asıl iletişim aracı olarak kullanırsanız sevinirim. İnternette böyle açığa yazdığımız numaraların bir kısmı böyle botlar tarafından hacklenmek için falan da kullanılıyor. Kanalı korumak için orada o numaraları tutuyorum ama kişiler okuyup anlayıp düz iletişime geçtikleri için onlar için asıl hattım var. Web'e botların okuyabildiği alanlara az kullandığım, az kontrol ettiğim bir telefon hattı bağladım. O yüzden bu numaraları, bu mailleri kullanırsanız sevinirim. Bir saniye, ev halkına bir ses uyarısı vermem lazım.
Wow. Wow. Oy, aşık oldum. Kağıtlar. Wow. Oo. Profesyonel artist kağıdı diye sattıkları buysa biz burada ilk kağıtlıyı ne alıyoruz ya? Annem. Ana! Bu arada annem ve ana benim durumumda uyar çünkü annem de ressam benim. Kara kalemde çapraz tarama bir tekniktir. Düz taramada radikal farmı kara kalemde tarama bir tekniktir. Çapraz düz dönüşle eğimli artistik seçimdir. <laughs> Ne çiziyorum sorusunun cevabı ya internette bir yarım yamalak bir görsel buldum, bir fotoğraf. Ondan esinlenerek böyle yapım halinde olan küre şeklinde bir böyle bir yapı bir şey buldum. Ne kadar gerçek olduğundan da emin değilim. Biraz ondan alıyorum. Biraz kendim buradan değiştiriyorum. Yani aslında şey gibi düşündüm. Yani çizgideki farklı hareketleri ne gösterebilirim? Genel olarak tarama hareketi olarak ne gösterebilirim ve boya nasıl başlayabilirim gibi düşündüm. Yani nasıl bir kompozisyon yaparsam bu kağıdın 3 özelliklerini gösterecek bir çizime başlarım. Çünkü yayını 30 dakikada bitireceğim. Çıkmayacak. Yani bitmeyecek. Yarım bırakacağız. Ben daha sonra kendim de devam edebiliyor olmalıyım. Dolayısıyla hani bütün bunları yapabileceğimi düşündüğüm bir çizim gerçekleştirdim. Karamel sen buraya mı kaçtın? Aa, ben Karamel'in niye yayına geldiğini biliyorum. Karamel kaçtı. Karamel gece ayrı odada kalıyor bizi uyandırdığı için. Bu gece oraya gitmemek için benim tarafa kaçtı. Çünkü yayındayken kimse buraya gelmiyor değil mi Karamel? Karamel de az çakal değil. Nasıl yaptığınıza göre değişir ama evet. Ben mesela şey çalışırdım böyle. Gazetelerin spor sayfalarının üzerindeki o hareketli figürlerin üzerine tükenmez kalemle falan çalışırdım.
Zaten bu Sakura Micron'ların kontrolü apayrı güzeldi bu arada, onu da söyleyeyim. Yani burada şöyle bir şey yapıyorum. Ben kendi sevdiğim malzemelerle çizim yapıyorum. Defter sadece daha önce hiç kullanmadım ama o yüzden de performansını daha rahat değerlendirebiliyorum defterin. Çünkü aynı malzemeleri başka kağıtlarda daha önce kullandım. Ne sonuç verdiklerini, nasıl iş yaptıklarını biliyorum. Mesela bu Sakuraların çok hafif bir diğer, yani Artline veya Rotring'in kalemlerine göre çok daha böyle hafif ve yumuşak bir ton hali var. Bir parça anatomi bilgisini kullanarak yaparsan evet. Çizim üzerinize geçirdiğiniz vakit şey olmaz. Eğer bilinçli şekilde yapıyorsanız bu bir sabır işi. Sabrınız varsa çalışmalarla gelişir. Kötü resme bakarak ama çok uzun süre çalışmayın. Yani resim ressamdan öğrenilir. Ve özellikle de böyle resimde gelişmek, figür resminde falan gelişmek isteyen arkadaşlar Rönesans'a bakacaksınız. Başka bir şey değil. Onu söyleyelim. Rönesans, Rönesans ve yine sadece Rönesans yani. Hayır değil diyenleri yakıyoruz. Force stroke uygulamasında bulunuyoruz falan. Çeşitli şeyler. I find your lack of faith disturbing. Evet. Bence bu ilk etap için güzel bir kara kalem iyi oldu. İyi çıkardı. Şimdi bir parça da sulu boyadaki durumu test edelim. Karamel çok kaçak dövüşüyorsun. Sıla seni yakalayacak ha. Kedi gördüm sanki. Seçkin, senin sorunun yanıtını ekrana alırsam büyük dedikodu başlatmış olur ve bazı tanıdıklarımı üzerim. Şu anda onlarla <laughs> polemiğe girmek istemiyorum. Ama sorunun cevabı evet, kesinlikle. Öyle böyle değil. Ama şu var, hoca hakkında söylenmesi gereken, networking'ini yıllar içerisinde en iyi yönetmiş hocalardan bir tanesidir. Dolayısıyla da bu yaşında yönettiği network'ün nasıl söyleyelim, karşılığını alıyor diyelim. Bir de hani belli yaş grubu yaşayan ustalarda bir kendisi kaldı. Yani son geçtiğimiz yıllarda Türk resim sanatı çok önemli hocalarını kaybetti. O jenerasyon için geriye galiba o kaldı ya. Herkes vefat etti <laughs> yani. O yüzden şey ama kesinlikle katılıyorum abartıldığı konusunda. Ya bir kere çok kopist ve çok fabrikasyon. Böyle olmasında sakınca yok da yani sanat camiası öyle değilmiş gibi davranıyor ya. Bir de çok ortada ya. Bilmiyorum. Öğrencileri çok korurlar ama onu. Çünkü o da öğrencilerini korur. Öyle de bir tarafı vardır. Şimdi ince sürüşte problem yok. İnce sürüşte gayet iyi. Şimdi şu benim puan nokta nokta vuruşumla bir bakalım. Doku verişti. <laughs> Şiir gibi aktı. Renkle karışımı ne? Evet. Perfecto. 161 gram. Tabii bu arada bunu niye böyle yaptım? Bakın gördüğünüz gibi akacak kadar çok su var ve çok çok iyi. Su dengesi çok başarılı. Çok güzel. Bu karışımda kesinlikle rahat bir sonuç verecek bize. Çok beğendim. Çok beğendim. Şurada araton geçişleri de iyi oldu. Çok güzel. Bir parça da kahverengiye bakalım. Evet. Ve oradan çıkartıyoruz. Var tabii arkadaşlar, olmaz mı? Kanalda da var yaptığım. Hatta şu anda yeni bir tane yapıyorum. Onu sürecini paylaşacağım. Kanal üyelerine özelde. Ama daha videolarını çekmedim ay sonunda.
<laughs> Teşekkür ederim Hakun, sağ ol. Evet dostlar. Size de çok teşekkür ediyorum. 2025'in ilk yayınında benimle birlikte olduğunuz için açıyorum. Çünkü yoğun bir gün oldu. Yoruldum. Azıcık dinlenmeye, tekrar kafayı toparlamaya ihtiyacım var. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle dur, kendimi büyük ekrana alayım. Evet, Bob Ross ağaç yapraklarını böyle yapıyordu. Doğru, bravo. Ama sulu boya için öyle dedi herhalde. Sulu boya da pek benim yaptığım gibi kullanılmaz. Ama yani fırçayı herhangi bir şekilde kullanıyoruz. İsterseniz Jackson Pollock gibi atın canım. Yani özel bir şey yapmıyoruz. Farklı teknikleri kendimize yoruma sokuyoruz yani ve burada onları sizlerle atölye sohbetlerinde paylaşıyoruz. Mevzumuz odur diyorum ve uzun yaşayın, parlayın dostlar. Görüşmek üzere. Sizlerle tekrar buluşmak harikaydı. Fevkaladeydi. Çarşamba günü yayında görüşürüz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.